Selam gençler. Limitin ÖSYM tarzı sorularıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda ne demiş bakalım. Fx, gx tanımlı oldukları aralıklarda birer fonksiyondur. A, B birer reel sayı olmak üzere limit ifadeleri verilmiş. Yanda fx eksi 1 fonksiyonun grafiği verilmiştir. Gx, x kare artı mx artı n olduğuna göre m değeri nedir diyor. Şuraya bir parantez ekleyelim. Arkadaşlar limit ifadesini inceleyelim. X yerine eksi 3 yazdığımızda paydası 0 olmakta. Demek ki karşımızda 0 bölü 0 belirsizliği var ki sonucu reel sayı olmuş. O zaman x yerine eksi 3 yazalım ve 0'a eşitleyelim. F eksi 3 eşittir g eksi 3 olacak. Diğer limit ifadesine bakalım. X yerine 1 yazdığımızda 0 geldi. Yine karşımızda 0 bölü 0 belirsizliği var ki sonucu reel sayı eşit olmuş. X yerine 1 yazalım, payını 0'a eşitleyelim. Bu durumda F1 eşittir G1 olur. Şimdi arkadaşlar bunların sonuçlarını bulacağız. Önce f eksi 3'e bakalım. Şunun içinin eksi 3 olmasını istiyoruz. Bu yüzden x'e eksi 2 demeliyiz. Eksi 2 için 5'e eşit arkadaşlar. Burada g eksi 3 5'e eşit oldu. Şimdi f1'i istiyoruz. F1 için şöyle silelim. Burası 1 olacak arkadaşlar. O zaman x'e 2 dememiz lazım. 2 için 3 olacak. G eksi 3 5, G1 3'e eşit. Şimdi eksi 3 yazalım arkadaşlar ve 5 eşitleyelim. 5 eşittir. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3m artı n. Sonra G1'i oluşturacağız. Eksi yerine 1 yazalım. Ve 3'e eşitleyelim. 3 eşittir 1 artı m artı n. Arkadaşlar şu alttaki ifadeyi eksiyle genişletip toplayalım. 5 eksi 3'ten 2, 9 eksi 1'den 8, eksi 3m eksi m'den eksi 4m artı n eksi n birbirini götürür. Buradan 4m eşittir 6, m'miz 3 bölü 2 gelir arkadaşlar. İkinci soruda limit sonuçları verilmiş. 3'e sağdan yaklaştığımızda limitinin değeri nedir? Önce burayı yapalım arkadaşlar. Şimdi birden bir tık büyük 1'e sağdan yaklaşıyoruz. O yüzden x'i 1,1 gibi düşünebiliriz. Peki burada nasıl bir ifade ortaya çıkar? Şöyle yazdığımızda arkadaşlar eksi 2,3 olur. Bakın eksi 2,3 ifadesi eksi 2'den küçüktür. Küçük bir ifadeden eksi 2'ye yaklaşıyorsak o zaman ne olacaktır? Eksi 2'nin solundan yaklaşıyoruz demektir. Yani bu ifade eksi 2'nin solundan yaklaştığımızda değeri 4'e eşittir. Şimdi eksi 2'ye sağdan yaklaşıyoruz. Eksi 2'den bir tık büyük. O yüzden eksi 1,9 alacağım. Eksi 1,9 dediğimde Eksi 1,9 artı 1'den eksi 0,9 olur. Eksi 1'den bir tık büyüktür. Bakın büyük dediğim için sağdan yaklaşıyor olacağım. Eksi 1 artı bunun da cevabı 1'miş arkadaşlar. Şimdi asıl sorumuza gelelim. 3'e sağdan yaklaşıyorum. 3'ten bir tık büyük. Bunu 3,1 alacağım. Ve 3,1'den 4'ü çıkardığımızda ne gelecek? Eksi 0,9. Buraya 3,1 dersem eksi 2,1 bölü 2. Yani arkadaşlarım buradaki ifade nedir? Eksi 1'e sağdan yaklaşıyorum. Bu da eksi 2'ye soldan yaklaşıyorum. Şimdi eksi 2'ye soldan yaklaştığımda değer 4'e eşit. Eksi 1'e sağdan yaklaştığımda değer 1'e eşit. 1 eksi 4 bölü 2'den cevabımız eksi 3 bölü 2'dir. A ve B farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu için limit ifadeleri A, B olduğu bilinmektedir. Önce şurayı bir yazalım arkadaşlar. A, B'den farklıymış. Şurada x yerine 0 artı yazdığımda 0'a sağdan yaklaştığımızda A'ya eşitmiş. Burada da 0'a soldan yaklaştığımızda B'ye eşitmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci ifadede 0'a yaklaşırken limiti B'dir demiş. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? 0'a sağdan ve soldan yaklaşacağız. Burada x kare parantezini alabiliriz isterseniz. X kare x eksi 1 şeklinde. Şimdi şöyle yapacağız. X sıfırdan bir tık büyük. O zaman ben x'e 0,1 vermek istiyorum. 0,1'in karesi 0,01'dir. 0,1'den 1'i çıkardığımızda eksi 0,9 gelir. Ben bunları çarparsam eksi 0,009 gelir. Arkadaşlar bakın virgülden sonra bir iki basamak var. Burada bir basamak var. Çarptığımda toplamda 3 basamak olacaktır. Yani sıfırdan bir tık küçük bulduk. Dolayısıyla bu ifade sıfıra soldan yaklaşıyor anlamını verir. Cevap burada B'dir. Şimdi sıfıra sağdan yaklaşmıştık. Soldan yaklaşalım. Arkadaşlar x sıfırdan bir tık küçük. O zaman ben buna eksi 0,1 diyebilirim. Eksi 0,1'in karesi 0,001'dir. Eksi 0,1 eksi 1 daha eksi 1,1'dir. Şimdi arkadaşlar 1 ile 11'i çarptığımda 11 gelir. Ama virgülden sonra 2 basamak 1 basamak var. Burada da virgülden sonra 3 basamak olması lazım.
İfade eksi 0,011 gelir. Yani sıfırdan bir tık küçük buluruz. Buradan da sıfıra soldan yaklaşıyor olur. Bunun da cevabı B'dir. Sağ limiti sol limitine eşit ve B'ye eşit olduğundan sıfırdaki limiti B olacaktır. Birinci ifade doğrudur arkadaşlar. X sıfıra giderken fonksiyonun limiti A'dır demiş. Aynı şekilde yaklaşacağız. Önce sağdan yaklaşalım. Şurada x üzeri 4 parantezini alalım rahatça işlem yapabilmek için. Almadan da yapabilirsin. Şimdi arkadaşlarım x sıfırdan bir tık büyük. O yüzden x'e 0,1 veriyorum. Dördüncü kuvvetini aldığımda 0,0001 olur. 2'den 0,1'i çıkartırsam 1,9 olur. 1 ile 19'u çarptım. 19 virgülden sonra 4 basamak, 1 basamak da burada 5 basamak. Bakın 3, 4, 5 oldu. Yani sıfırdan bir tık büyük geldi. O yüzden diyorum ki sıfıra sağdan yaklaşacak. Onun da değeri A'dır. Şimdi bir de soldan yaklaştıralım arkadaşlar. F x üzeri 4 2 eksi x sıfırdan bir tık küçük. O yüzden eksi 0,1 diyeceğim. Dördüncü kuvveti bize 0,0001'i verir. 2 eksi eksi 0,1'den buradan 2,1 gelir. 2,1 ile 1'i çarptığımda, daha doğrusu 21 ile 1'i çarptığımda 21 gelir. Virgülden sonra 4, 1, 5 basamak var. Bakın 5 tane oldu. Yani sıfırdan bir tık büyük geldi yine. Bu da A'ya eşittir. Sağ limiti sol limitine eşit olduğundan ve A'ya eşit olduğundan sıfıra giderkenki limiti A olacaktır. İkincisi de doğrudur arkadaşlar. Şimdi üçüncüsüne bakalım. X sıfıra giderken limitin değeri yoktur demiş. Arkadaşlarım şöyle yapalım bunu da. Sıfıra sağdan yaklaştıralım. Sıfırdan bir tık büyük 0,1 dediğimde o zaman 0,1'in küpünden 0,001 gelir. Kısacası sıfırdan bir tık büyük geldi. T 0 artı oldu. Bunun cevabını A demiştik. Şimdi bir de soldan yaklaşalım arkadaşlar. X sıfırdan bir tık küçük. Eksi 0,1 veriyorum. 0,1'in küpü de neyi verecektir? Eksi 0,001'i sıfırdan bir tık küçük. Dolayısıyla sıfıra soldan yaklaşacağım. Bunun da cevabı B idi. Evet, sağ limit sol limite eşit olmadığından limitinin değeri yoktur ifadesi doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3'tür.
4'e bakalım. AB uzunluğu 8 santim. CB uzunluğu A. O zaman burası A ise arkadaşlar AC uzunluğu ne olacak? 8 eksi A. Fonksiyon reelden R ile tanımlanmış. AB ipi orta noktaya yakın bir noktasından iki parçaya ayrılmıştır. Bakın orta noktaya yakın noktadan diyor. Bunun orta noktası nedir? 4 birim burada, 4 birim burada değil mi? 4'e yakın diyor bize. CB uzunluğu AC uzunluğundan küçük. Yani A ifadesi 8 eksi A'dan küçükmüş. X A'ya giderken fx'in limitinin değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle alayım. Ne olacak? 2A küçük 8, A küçük 4 oldu. Yani 4'ten küçükse 4'e soldan yaklaşmamız gerekir. 4'e soldan yaklaşıyorsak arkadaşlar kullanacağımız fonksiyon budur. O zaman 3x eksi 2, x yerine 4 yazalım. 12 eksi 2'den cevabımız 10'dur. 5'te devam edelim. Zafer bir kenarı x birim olan küp ile aşağıdaki tanımları yapıyor. Hacim, A küpün bir yüzeyinin alanı, x kare eksi 5x eksi 1 eşittir 0 denkleminin bir kökü x1'dir. Buna göre x x1'e giderken limitinin değeri nedir diyor. Şimdi bir kenarı x birim olan küpün hacmi arkadaşlar x küpe eşittir. Küpün bir yüzeyinin alanı kareden oluştuğu için x kareye eşittir. Şimdi soruda verilenleri yerine yazmak istiyorum. Hacim x küp. Alanda x kare 4x kare eksi 1. Şuraya da x diyorum arkadaşlar. Buradaki denkleminin kökü de x1'miş. Şuna da x1 diyelim. Şimdi karşımıza ne geldi? Yapacağımız iş x1'i yerine yazmak değil mi? Arkadaşlar zaten şurası 0 olamaz. Neden 0 olamaz? X1 0 olamaz. Bakın 0 verdiğimde eksi 1 eşittir 0 geliyor. Eksi 1 sıfırdan farklıdır. Yani 0 bu denklemin kökü değildir. Olmadığından paydası 0 olmaz. O yüzden x yerine x1 yazabilirim. X1'in küpü eksi 4x1'in karesi eksi 1 bölü x1 gelir. Burayı düzenleyelim. Arkadaşlarım şöyle yapalım. X1'in küpünü x1'e böldüğümde x1'in karesi gelir. Eksi 4x1'in karesini x1'e böldüğümde 4x1 gelir. Eksi 1 bölü x1 olur. Şimdi x1'in karesini burada x1 denklemin bir kökü ya arkadaşlar. X yerine x1 yazarsam x1'in karesi 5x1 eksi 1 eşittir 0 gelir. Yani şu ifadeden x1'in karesi 5x1 artı 1 olur. Bunu yerine yazacağım arkadaşlar.
5x1 artı 1. Bunun yerine onu yazdım. Eksi 4x1 eksi 1 bölü x1. 5x1'den 4x1'i çıkardığımda x1 gelir. Artı 1 eksi 1 bölü x1. Şimdi tekrardan eşitleyelim arkadaşlar. X1'in karesi artı x1 eksi 1 bölü x1. X1'in karesi yerine 5x1 artı 1 yazacağım. 5x1 artı 1. Artı 1 ile eksi 1 gitti. 6x1 bölü x1'den cevabımız 6 gelir arkadaşlar. X1'e giderken fonksiyonun limiti nedir demiş. Şimdi ilk başta x yerine 1 yazalım arkadaşlar. Ne geldi? 0 bölü 0 belirsizliği. Eğer türevi biliyorsan işin çok kolay. Yapacağın şey payın türevini, paydanın türevini alalım. 3x kare eksi 7, 3x kare. Sonra x yerine 1 yazalım. 3 eksi 7 bölü 3'ten eksi 4 bölü 3 olarak saniyeler içinde sonuca gideriz. Şimdi diğer yolla çözelim türevi bilmeyen arkadaşlarımız için. Arkadaşlar x yerine 1 yazdığımızda payı 0 oluyorsa demek ki bir kökü üstteki ifadenin bir sayısı üstteki ifadenin köküdür. Yani 0 yapan bir köküdür. O zaman bu ifadenin çarpanlarından biri x eksi 1 olmalıdır. Şöyle yazalım. Bakın bunu 0 eşitlediğimde x eşittir 1'den 0 gelecektir. Şimdi o zaman x küp eksi 7x artı 6'yı x eksi 1'e bölerek çarpanlarına ayıralım. X kare diyorum. X küp eksi x kare. Çıkarma işlemi yaptığımdan eksiyle dağıtıyorum. Şimdi burayı x ile çarpıyorum. X kare eksi x. Çıkarma işlemi yaptığımdan eksiyle dağıtıyorum. Eksi 6x artı 6 eksi 6 diyorum. Yani arkadaşlar ifadeyi çarpanlarına ayırmış olduk. X1'e giderken x eksi 1 çarpı x kare artı x eksi 6 bölü aşağıda da ne var? X eksi 1 x kare artı x artı 1 var. Şimdi belirsizliği ortadan kaldırmış olduk. X yerine 1 yazalım. 2 eksi 6'dan eksi 4. 1, 1, 1 daha 3. Cevabımız 4 bölü 3'tür. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için limit değerleri verilmiş. Buradaki limitin değeri nedir diyor. Arkadaşlar burada ne yazılı? Burada da 2'ye eşit. Şimdi eksi 1'e soldan yaklaşıyorum. Eksi 1'den bir tık küçük değer verelim. Yerine yazalım. Buraya eksi 1,1 yazarsam eksinin eksi oranından artı gelir. 1 bölü 1,1 olur. Buraya eksi 1,1 yazarsam yine artı gelecek. 2 bölü 1,1 olur. Bölü buraya eksi 1,1 yazarsam 1,9 gelecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın. Eğer burada 1,1 olsaydı oran 1 olacaktı. Fakat 1 yazılı arkadaşlar. Demek ki birden bir tık küçük düşüneceğiz ve buradaki ifade 1'e soldan yaklaşıyor anlamına gelir. Şimdi şuraya bakın. Eğer ben burada 2,2 alsaydım bu oran 2'ye eşit olacaktı. Fakat 2'den bir tık küçük gelecek. O yüzden de 2'ye soldan yaklaşıyor olacağız. Burada da 2'den bir tık küçük gelmiş. Yine 2'ye soldan yaklaşıyoruz. Şimdi yerine yazalım. 4 artı 2 bölü 2, 6 bölü 2'den cevabımız 3 gelir. 8. soruda gx fonksiyonun grafiği verilmiş. Limit ifadesi var. 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlarım sıfıra giderkenki limiti bir reel sayıya eşitse demek ki sıfıra sağdan yaklaştığımızda ve soldan yaklaştığımızda limit değerleri eşit demektir. Şimdi sağdan ve soldan yaklaşarak burada f fonksiyonu ile ilgili bilgilere ulaşacağız. Şimdi yazalım. Limit x sıfıra sağdan giderken f g x artı 1 şeklinde yazalım arkadaşlar. Eksi 2 bölü x fonksiyonu var. Şimdi sıfırdan bir tık büyük düşüneceğiz ve x yerine 0,1 yazıyorum. O zaman içeride ne oldu arkadaşlar? G 1,1 oldu. Yani birden bir tık büyük olduğu için 1'e sağdan yaklaşıyor olacağız. Şimdi 1'e sağdan yaklaşıyorum. İnceleyeceğim grafik bu. Neye eşit? 2'ye. Fakat şöyle yazalım. 2'ye. Fakat nasıl 2? Yukarıdan yaklaştığım için 2'den büyük değerden yaklaşıyorum. O da 2 artı olacak. Yani arkadaşlarım buradaki ifade f2 artı eksi 2 bölü x olmuş oldu. Şimdi x yerine 0 yazdığımızda paydası 0 geliyor. Demek ki karşımıza 0 bölü 0 belirsizliği var ki bir reel sayıya eşit. O yüzden payı da 0'a eşit olacak. Buradan f2 artının 2 geldiğini görürüz arkadaşlar. Şimdi soldan yaklaşalım. Aynı şekilde yazıyorum. Burada bu kez x'i x sıfırdan küçük olacak. Sıfırdan bir tık küçük olduğu için eksi 0,1 diyorum. Eksi 0,1 ile 1'i topladığımda 0,9 geldi. Yani birden bir tık küçük geldi. Bu ifade şu anlama geliyor.
Şimdi 1'e soldan yaklaşıyorum arkadaşlar. 1'e soldan yaklaşıyorum. İnceleyeceğim. Grafik bu. 1'e yaklaşıyor. Fakat nasıl 1? Yukarıdan yaklaştığım için birden büyük değerden yaklaşıyor. O yüzden 1 artı olacak. Şimdi x yerine 0 yazdığımda 0 bölü 0 belirsizliği geliyor ki sonuç reel sayıya eşit. Çünkü payda 0 arkadaşlar. O yüzden payı da 0'a eşitliyorum. Buradan da bu ifade 2 geliyor arkadaşlar. İki tane ifade yakaladık. Buna göre 1, 2, 3 durumlarını inceleyelim. Sıfıra sağdan yaklaşıyorum. Sıfırdan bir tık büyük değer vereceğim. Ne oldu? F 2,1, yani 2'ye sağdan yaklaşmış oluyorum. Bunun sonucu 2'dir demiş. Evet, biz de öyle bulmuştuk. Birincisi doğrudur. İkincisinde 1'e soldan yaklaşıyorum. Yani biz buna 0,9 diyelim arkadaşlar. 0,9 dediğimde burada eksi 0,1 gelir. Bu ne demektir? Sıfırdan bir tık küçük. Dolayısıyla sıfıra soldan yaklaşıyor anlamını verir. Fakat biz 2'ye sağdan yaklaşıyoruz. 1'e sağdan yaklaşıyoruz. O değerleri bulduk. Bununla ilgili bilgimiz yok. Şimdi şuna bakalım. 2'ye sağdan yaklaştığım için 2'den bir tık büyük düşüneceğim. 2,1. Ne oldu? F 1,1. 1'den bir tık büyük geldi. 1'e sağdan yaklaşıyoruz arkadaşlar. Onun da cevabı 2. 2 demiş, doğru. Cevabımız 1 ve 3'tür. 9. soruda fonksiyon reelden R ile tanımlanmış. Fx ikinci dereceden polinom fonksiyon grafiği verilmiştir. X 3'e giderken limitinin değeri nedir diyor arkadaşlar. Şimdi şurayı çarpanlarına ayırabiliriz değil mi? Bakın x eksi 3, x eksi 5. X yerine 3 yazdığımda paydayı 0 yaptığını görüyoruz. Fx'in denklemini de yazabiliriz. Demek ki orada x eksi 3'ler sadeleşecek. Fx eşittir k çarpı x eksi 3, x eksi 4 şeklinde. X'e 0 verdiğimizde y'si 12'ye eşit arkadaşlar. Eksi 3, eksi 4, k'mız 1'dir. Şuranın 1 olduğunu görüyoruz. Demek ki fx x eksi 3 çarpı x eksi 4'e eşitmiş. Şimdi belirsizliği ortadan kaldıralım arkadaşlar. Ne oldu? X eksi 4 bölü x eksi 5. Artık x yerine 3 yazabilirim. Eksi 1 bölü eksi 2'den cevabımız 1 bölü 2'dir gençler. Evet, bu testin çözümünü tamamladık. Bir sonraki testlerde görüşürüz arkadaşlar.